Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle bu muhteşem güzel dokuda ve görüntüde kar topu gibi görünen ama ismi pişmaniye kurabiye olan kurabiye tarifini paylaşacağım. Ben size diyorum ki bu kurabiyeyi bir yiyen pişman, bir de yemeyen, ona göre bence biraz da dikkatli yemek lazım ama inanılmaz lezzetli. Şimdi sizi hiç fazla bekletmeden hemen tarife götürüyorum. Son yılların en keyifli kurabiyelerinden olan pişmaniye kurabiyenin yapımına önce 250 gram oda ısısında kalmış, beklemiş, yumuşamış olan margarinimizi alarak başlayalım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarinimizin üzerine bir adet yumurtayı ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 çay bardağı buğday nişastası ekliyoruz. 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyoruz. 1 su bardağı Hindistan cevizi ekliyoruz. Son olarak da 1 paket vanilin ekliyoruz. Bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyoruz birbirine. Az sonra un ekleyeceğiz. Un eklemeden önce bu malzemeler güzelce birbirine karışmış olacak. Malzemelerimizi karıştırdık. Artık un eklemeye geçebiliriz. Bu pişmaniye kurabiyenin en büyük özelliklerinden birisi de kabartma tozu kullanılmaması. Bunu önemli belirteyim. Bu kurabiyede kabartma tozu kullanmıyoruz. Unu da şöyle ele yapışmayacak kıvama gelinceye kadar ekliyoruz. Onun için dikkatli ekleyelim. Bir ölçüsü yok. Hemen yoğurarak belirleyeceğiz ölçüsünü. Evet, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Bakın, oldukça yumuşak ama elime de yapışmayan bir hamur. Artık bu saatten sonra un eklemiyoruz. Şimdi hamurumuzu yuvarlamaya başlayacağız. Hamurumuzdan şu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve avucumuzun içinde yuvarlıyoruz. Gördüğünüz gibi bunları içine yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsimize diziyoruz. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi aralıklı olarak dizeceğiz. Çünkü biraz yayılacaklar. Bu arada ben fırınımı 170 derecede ısıtmaya başladım.
Kurabiyelerimiz oldukça bereketli. Bir tepsi bu şekilde doldu. Şimdi ben hemen 170 derecede ısıtmış olduğum fırınımıza veriyorum. Kurabiyelerimiz önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişecekler. Renkleri kızarmayacak, beyaz kalmalarına özen gösterin. Şimdi pişmaniye kurabiyemizi fırından çıkarttım. 1-2 dakika dışarıda o ilk sıcağını atmasını bekleyeceğim. Bu arada bir su bardağı Hindistan cevizini ve bir su bardağı da pudra şekerini böyle bir kabın içerisinde buluşturdum. Kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum ve şöyle bir kenara alıyorum. Ve fırından çıkardığım henüz daha sıcak olan kurabiyelerimi şu şekilde Hindistan cevizi ve pudra şekeri karışımıma gördüğünüz gibi buluyorum. Servis tabağına dizmeye başlıyorum. Ve bütün kurabiyelerimizi gördüğünüz gibi pudra şekeri ve Hindistan cevizi karışımına buladık. Bu arada ılındılar da ne diyoruz? Deneyecek olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun.